Dinleyin bakalım nasıl yollamış bize bunu.
Ay ama kız, bu tarafa da gelir Zeynep.
Yanıyoruz. Çam ağacı birazdan devrilecek gibi gözüküyor ama ha. Ya niye yakıyorlar buraları? Hiç anlamıyorum. Ya her yeri yaktılar. Allah kahretsin.
İtfaiyeye haber verdiler mi ki Zeynep?
Polis geldi, itfaiye yok. Hayır hayır, itfaiye yok, polis geldi. Ama verirler herhalde. Yaktılar her yeri. Hala söndürmüyorlar ya. Güzelim tarla ya. Yaktılar her yeri. Anneanne bunu kesin T G R T Haber'le paylaşmalıyım. Yandı ya her yer. Yandı yandı. Baksana şuraya.
Şimdi on yaşındaki bu şahane gazeteci Fatma Meva Yanık. Fatma Meva, ee, bravo, harikasın, çok doğru yapıyorsun.
Çam ağacı birazdan devrilecek gibi gözüküyor ama ha.
Hemen bunu T G R T Haber'le paylaşmam lazım diyor.
Ya niye yakıyorlar buraları?
Sen bunu paylaştığın için bizimle, biz de senin çektiğin bu görüntüleri bir gazetecilik yaptığın için bu başarıyı izleyicilerle paylaşıyoruz.
Hiç anlamıyorum.
Bu bir başarı nedir? Burnumuzun dibinde işte anızdı, şuydu, buydu derken daha yeni konuştuk hocam.
Yakmışlar yani, evet ya. Bu olacak şey değil.
Bakın orada sapasağlam ağaçlar ne hale gidiyor gümbürtüye.
Evet. Ya
Kızcağız on yaşında onun ıstırabını hissediyor. Yaktılar ya buraları diyor.
Bu çocuk duyarlılığını yetişkinlerin de göstermesi gerekiyor.
Keşke, keşke Fatma ve Meva Yanık.
Hassasiyeti.
Ankara'dan on yaşında tebrik ediyorum seni. Şimdiden bir çevre bilinciyle büyüyen ve e, şimdiden ilerinin gazetecisi olmaya aday küçük bir e, hanımefendisin. İnşallah bir gün tanışma fırsatımız olur.
İnşallah.
Beraber bir yayın yaparız yani.
Küçük bir gazeteci, evet. Ve gazetecilik duyarlılığıyla da haberi yapmış.
Evet, evet.
Hem bir yurttaş duyarlılığı var, hem bir gazetecilik duyarlılığı var. Dolayısıyla gece, gelecekte de muhtemelen çok iyi bir gazeteci olacak. Öyle görünüyor.
Ya görüyor musunuz işte şahane. Evet, tebrik ediyoruz Ankara'dan e, bu görüntüyü bizlerle paylaşan sevgili Fatma, Fatma e, Meva'ya. Adana'ya mı dönüyoruz şimdi? Adana'ya döndük bile. İmamoğlu ilçesi Camili köyünde çiftçi Süleyman Deveci e, maalesef üç çocuğunun gözü önünde yanan traktörü e, görünce feryat figan içinde kaldı.
Lan motor yandı, Allah afatından korusun ya. Allah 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 Allah. Ne hal yandı lan bu?
Ekmek teknesi gerçekten büyük bir çaresizlik.
Allah Allah. Ağlaman oğlum, tamam lan ağlaman.
Allah kimseye vermesin.
Yansın tamam.
Lan motor yandık, Allah afatından korusun ya.
Şimdi yanmış halini göreceğiz.
Allah Allah.
O da bu çaresizlik, bakın. Yani e, şimdi çocuğunun gözü önünde diye özellikle söylüyorum. Çünkü işte bu traktör o çocukları besleyen ekmek
Evet.
Tabii canım, ekmek teknesi doğru.
teknesi. E, ve kendisi yardım istiyor. E, biliyorsunuz traktör bir çiftçinin her şeyi. E, bütün emeğini o traktörle e, toplayıp para kazanır hale getiriyor.
Türkiye'de tarımın sıçrama yapmasının ellilerde altmışlarda temel nedenlerinden birisi traktörün tarıma girmiş olması.
Evet.
Çok önemli.
Dolayısıyla e, buradan biz de yardımda bulunmak isteyen izleyicilerimiz yine WhatsApp ihbar hattından bize ulaşabilirler.
Lan motor yandık, Allah afatından korusun ya. Allah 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 Allah. Ne hal yandı lan bu?
Az çok demeyelim, ufak da olsa
Tabii canım.
Ağlaman oğlum, tamam lan ağlama.
desteklerimizi esirgemeyelim diyorum. Bizim izleyicimiz çok yüce gönüllüdür zaten.
Yansın tamam.
E, bakalım belki bir yardım eli uzanır. E, güzel güzel. Şimdi İstanbul.